Herkese merhabalar. Yengeç burcu Kasım ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Ve yengeç burçlarını Kasım ayında neler bekliyor? Birinci hafta, ikinci hafta, üç ve dört. Aşkla ilgili gelişmeler, eylemsel olarak neler olacak? Bakalım. Evet, sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. Bakalım Kasım ayının ilk haftasında nasıl bir enerjiyle ve gündemle aya başlamışlar. Değnek Kraliçesi. Değnek Kraliçesi arkadaşlar bize bir iletişimden bahseder, bir hareket etmekten bahseder, eylem yapmaktan bahseder, yeni başlangıçları anlatır bize. Ee, bunun yanı sıra yine bir kadın gündeminizde olabilir. Bir kadınla ortaklaşa yaptığınız bir iş konusu gündemde olabilir, plan program olabilir. Beraber yapacağınız bir adım, bir eylem söz konusu gibi duruyor burada ilk hafta. Aşkla ilgili tılsım yedilisi, yani para yedilisi arkadaşlar. Biraz daha biraz böyle sabırla beklediğiniz, haber mi bekliyorsunuz, mesaj mı, telefon mu, ne durum varsa bu konuyla ilgili beklediğiniz, sabrettiğiniz bir enerji hakim burada. Eylemsel olarak güneş kartı güzel. Güneş kartı biliyorsunuz ki tarottaki en olumlu karttır. Eylemde gelmiş olması da güzel başlangıçları anlatır, aydınlanmayı anlatır, yolunuzun açılmasını anlatır. Bazı engeller varsa bunlar kalkmış demektir. Küslükler varsa barış demektir. İşte bir işe koyulduysanız önü açık güzel demektir arkadaşlar. Evet, bakalım ikinci haftaya nasıl bir enerjiyle ve gündemle başlamışlar. Kılıç sekizlisi. Yine kendilerini bir e, çaresizlik içerisinde hissettikleri, ellerinin kollarının bağlı olduğu, bazı şeyleri göremedikleri bir gündem var ikinci hafta. Kimileriniz için gerçekten yapabileceğiniz bir şey olmadığı için elinizin kolunuzun bağlı olması olabilir. Kimileriniz için de arkadaşlar bu psikolojik olarak, yani ruhsal olarak kendi kendinizi hapsettiğiniz bazı konular söz konusu olabilir. Aşkla ilgili kılıç elçisi, Kılıç elçisi arkadaşlar bize kılıç prensidir yani aynı zamanda. Keskin bir karar, mesafeli bir karar, mantıklı bir karar ama dönüşeceğiniz bir karardan bahsediyor bize burada kart. Böyle bir durum var aşkla ilgili. Eylemsel olarak kupa üçlüsü, birlikte sosyalleşme, vakit geçirme, işte bir şekilde arkadaşlarınızla bir araya geldiğiniz, onlarla sosyalleştiğiniz, onlarla vakit geçirdiğiniz bir durum söz konusu. Eğlence var aynı zamanda kimileriniz için ikinci hafta. Üçüncü hafta değnek dörtlüsü güzel. Değnek dörtlüsü söz, düğün, nişan kartıdır arkadaşlar. Ve aynı zamanda güzel haberleşmeleri, bir araya gelmeleri, belki ailelerin tanışmasını, sizin yeni biriyle tanışmanızı, e, ciddi bir beraberliği anlatır bize. Kimileriniz için e, hayatınızda böyle bir durumun gündemi de olabilir. Kardeşiniz, ailenizden biri, arkadaşınız vesaire. Onunla ilgili bir söz, düğün, nişan durumu veya sizinle ilgili bir söz, düğün, niş-, söz, düğün, nişan durumu gündemde gibi duruyor. Aşkla ilgili asılan adam. Asılan adam arkadaşlar bize, bana en azından en çok eski partnerleri anımsattığı için oğlum eski partnerlerle bir araya gelmek, yeniden başlamak, belki barışıp artık ciddi bir ilişkiye doğru ilerlemek, adım atmak e, durumları söz konusu. Kiminiz için nişan attığınız biri de olabilir bu kişi. Bu kişiyle tekrar bir araya gelmek de olabilir. Eylemsel olarak da kafa karışıklığı. Bakın bu kişi tekrar hayatınıza girdiğinde ya da siz yeni biriyle tanıştığınızda ya da işte söz, düğün, nişan hazırlıklarına girdiğinizde kafanızın çok karışacağı, birçok işle ilgili koşturmak zorunda kalacağınız, birçok e, enerjinizi, enerjinizi birçok şeye böleceğinizi söyledi kartlar bize. Dördüncü hafta Kılıç Kralı. Yine aile büyükleriyle ilgili bir gündem olabilir. Ee, soğuk, mesafeli bir gündem olabilir. Siz veya karşı tarafın size yaptığı bir durum olabilir. Yine bir münakaşa, kılıçların çekildiği bir durum söz konusu olabilir. Dördüncü hafta. Aşkla ilgili de dünya kartı güzel. Ee, dünya kartı zaten yeni bir dünya kurmak, yeni bir dünya yaratmak, bir araya gelmek, kimileri için evlilik teklifi, bu gibi durumlar söz konusu. Eylemsel olarak da mahkeme kartı geldi. Bakın burada arkadaşlar daha çok şöyle bir şey hissediyorum. Bir boşanma durumu, bir nişan atma, evlilikten dönme gibi durumlar var ve bunlarla ilgili e, bazı konular hakim genel olarak Kasım ayı içerisinde ve bir mahkeme var. Bu mahkemede ya e, sizin görüştüğünüz kişinin artık mahkemeyi sonuçlandırıp size gelmesi veya siz şu anda bu kişiyle bir mahkeme sürecinde olabilirsiniz. Bakalım yengeç burçları ve yengeç, yükselen yengeçler Kasım ayında neyi fark etmeliler ya da neyin farkında değiller? Dua. Dua etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kasım ayında bol bol dua etmeniz gerekiyormuş. Belki de dualarınız kabul oluyor. Onun farkında değilsiniz.
Evet, kuantum olasılık kartlarından bir olası gelecek seçelim. Yüksek benliğiniz. Bakın dua edin ve yüksek benliğinizle iletişim kurmaya çalışın. Cevaplar bence iç, içgüdüsel olarak size gelecek. Hissedeceksiniz doğruyu ya da yapmanız gerekeni. Bir işaret kartı alalım yine yengeç ve yükselen yengeçlere Kasım ayı için. Yapıcı bencillik. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin dedi. Bakalım aşk mesajı nedir Kasım ayı için? Eski sevgilin arayabilir. Şurada da zaten e, asılan adamla söylemiştim eski partnerin gelmesi durumunu. Kartta onayladı. Geçmişin kapıyı çalmaya hazırlanıyor. Eskiyle bağın henüz kopmadı. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjilerini şimdi kucakla. Olumlama. Geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum. Bir cümle arkadaşlar. İster Kasım ayında rehberlik edecek bir cümle olsun, isterseniz partnerinizden bir cümle olsun. Sen benim ruh eşimsin. Beni zor, bizi zorlayan hep karmalarımız. Evet. Şimdi beni izleyen sevgili kadın arkadaşlarım için aklınızdaki kişinin veya niyet ettiğiniz kişinin size Kasım ayı mesajı nedir? Bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insansın. Sen benim, senin benim için anlamın çok büyük. Şu an sadece bunu bilmelisin. Sana verdiğim değer koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmeyebilir. Ben de kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime karar vereceğim. Beklenti geliştirmen beni kaçırır. Şimdi beni izleyen sevgili erkek arkadaşlarım için aklınızdaki kişinin veya niyet ettiğiniz kişinin size Kasım ayı mesajı nedir? Erime. Nihayet aramızdaki bütün buzlar eridi. Yerini sadece canlılık ve yaşamın kendisi aldı. Çok şükür aldık, kabul ettik. Evet sevgili yengeç ve yükselen yengeçler için de açılımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.